Dostlarımız müsterih, düşmanlarımız haberdar olsunlar ki işgal veya ilhak niyetine bu milletin vereceği karşılık ne zaman olursa olsun yüz yıl öncesinden ve on beş Temmuz gecesinden farklı olmayacaktır. yüz yıl önce memleketin bir kısmı işgal altındayken milletimizi harekete, ordularımızı taarruza geçiren ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emri hala diridir, etkilidir ve lüzumu halinde yerine getirilmesi mecburi bir vazifedir. yüz yıl önce manda ve himaye peşinde koşanlara rağmen tam bağımsızlık iradesinde olanlar nasıl kazandıysa bugün de aynısı olacaktır. Türkiye büyük bir devlettir. Kendisine dostane uzatılan her eli sıkmaya, adalete dayalı her teklifi müzakere etmeye ve milletinin şerefini hesaba katan her teklifi kabule hazırdır. Aksine tavırların ve dayatmaların bu yüce kapıda alıcısı yoktur, olmayacaktır.